Mineciğim, çok iyiydin yine.
Sağ ol Zeliha. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Memnun oldum.
Ben de.
Memnun oldum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ee, nasıldı? Beğendiniz mi?
Abla kız, o kızın saçları neydi öyle? Böyle tiftik tiftik. <laughs>
Alemsin Şirin.
Hem bak, saç dediğim böyle olur.
Ee, okuldan arıyorlar. Siz durun, ben geliyorum. Efendim Berat. Duymadım. Ne istiyorsun? Hayat da geldi mi? Çıkamam. Çıkamam dedim ya Berat, ısrar etme. Hele bugün imkanı yok. Fena geç kaldık eve.
Öyleyse yarın çık. Zeliha. Bizimkisi öyle hemen bitecek bir sevgi değil. Sevgi emek, fedakarlık, direnç ister. Seni ilk gördüğüm günden beri gözlerim benimle aynı şeyi söylüyor. Ben bizi bırakmam Zeliha. Sen de yapma. Yarın buluşalım mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz. Hadi kapatıyorum.
Kiminle konuşuyorsun oğlum sen böyle uzun uzun?
Dışarıdaymış, annenlerin yanında değilmiş. Hepsiymiş, merak etme.
Onları çok özledim abi.
Onlar kim Berat'cığım?
Hayat'ın ailesi.
Ah, onlar da mı İstanbul'da?
Evet.
Hı, ne güzel. Keşke onlar da gelseydi. Hep birlikte bizim evde böyle güzel güzel otururduk. Tabii kız on sekiz yaşına gelene kadar peşinde koşturacaklar. Şimdilik ne kadar para koparırlarsa. Sonrasını hep birlikte göreceğiz.
Lütfen uzatma Türkan.
Benim çıkmam lazım. Görüşürüz.
Nere oğlum?
Arkadaşların yanına gitmem lazım ana.
Berat'cığım, e, bugün dinlenelim. Ben asistanıma talimat verdim. Hayat için en iyi okulları araştıracak. Yarın beraber gideriz, tamam mı?
Olur amca. Görüşürüz.